Bugün sizlerle çok da önem verdiğim bir konuyu paylaşmak istiyorum. Konumuz anlaşmalı boşanma e, protokolü hazırlarken evde bizimle yaşayan sevimli dostlarımız noktasında eğer bir anlaşmaya varamazsak nasıl bir yol izlenir? Neredeyse hepimizin evlerinde aile fertlerinden biri sayılan ve hepimizin çok sevdiği ev hayvanlarımız var. Bu yakın dostluklarımız boşanma davası sırasında bir paylaşıma söz konusu olmak zorunda kalıyor. Ve burada eşler bazen gerçekten aynen bir evladı paylaşmak gibi ya da işte bir velayetin tartışılması gibi ev hayvanının da kimde kalacağı noktasında önemli derecede sorun yaşıyorlar, problem yaşıyorlar. Bu noktada hukuki haklar nelerdir? Ev hayvanı kimin uhdesinde kalmalıdır? Kiminle kalmaya devam etmelidir? Bu konuyu konuşmak istedim. Tabii bu aslında hem hayvan hakları kanunu kapsamında ele alınması gereken bir konu hem de toplumumuzda artık yükselen bir bilinç seviyesinde hayvanlarımıza verdiğimiz kıymetin, onların yaşam hakkının, onların özgürlüklerinin temelinde de değerlendirilmesi gereken bir mevzu. Hayvan hakları kanununa baktığımızda her hayvan eşit doğar ve yaşama hakkına sahiptir. Aynı şekilde sahipsiz hayvanlar da bu şekilde korunma hakkına sahiptirler. Bu noktada bizler ev hayvanlarımızı ne surette ediniyoruz? Öncelikle aslında bu soruyu cevaplamamız gerekiyor. Yani aile birliği içerisinde birlikte bir edinim mi söz konusu oldu? Yoksa münhasıran birisine ait bir edinim mi söz konusu? Öncelikle bu sorunun cevabını soruyoruz müvekkillerimize. Eğer evlilik birliği içerisinde birlikte edinme söz konusuysa ve taraflardan hangisi de kalacağı noktasında eşler anlaşamadıysa, tabii ki hep söylediğimiz gibi anlaşmalı boşanmada eşler boşanmanın sonuçları noktasında anlaşmak zorunda. Tabii bu ferhiler açısından baktığımızda ev hayvanının paylaşılması e, konusu aslında bir ev eşyasının paylaşılması başlığı altında kabul ediliyor ve evet burada da eşler aslında bir anlaşma varamadıysa anlaşmalı boşanma protokolünü her ikisi akdedemeyebiliyorlar. Şimdi bu noktada aslında bir hakimin müdahalesi gerekebiliyor. Belki işte e, yine bir çekişmeli dava söz konusu olup burada tartışma konusu olabiliyor. Bu noktada birlikte edinme söz konusuysa eşlerden bir tanesi eğer bende kalsın dediyse, yani bir anlaşma söz konusuysa bu noktada diğer eşe sürüm değeri üzerinden bir bedel ödemek zorunda. Tabii bizler hep e, burada doktrinde e, önemli hem de yasada belirtildiği üzere hangi eşin bakmak istemesinden ziyade aynı çocuğun üstün yararında olduğu gibi kimin ev hayvanının bakımında daha etkili olduğu, onu fiziksel olarak ve ekonomik olarak daha iyi koruyup kollayabileceği, bakımını yerine getirebileceği, kiminle bağının daha fazla olduğu noktasında karar verilmesinin uygun olduğunu düşünüyoruz. Ancak eğer eşler anlaştıysa, O zaman diğer eşe buradaki sürüm değerinin yarısı olan bedeli ödemekle yükümlü tutuluyor. Ancak dediğim gibi burada bir anlaşma söz konusu değilse ve bir çekişmeli boşanma söz konusuysa burada ev hayvanının kimde kalacağı noktasında hakim kimin tarafından daha iyi bakılacağı, kimin tarafından o tarihe kadar daha çok bağ kurulduğu, işte ekonomik olarak gelecekte de ve fiziki olarak da kimin daha iyi bakım sağlayabileceği değerlendirilerek bir hüküm kuracaktır. Tabii burada ikinci bir husus ise ev hayvanın münhasıran taraflardan birine ait olması hususu. Burada yasaya baktığımızda aslında bir boşluk görüyoruz biz burada ve münhasıran eşlerden birine ait olan bir ev hayvanı noktasında diğer eşin bir hakkının söz konusu olamaması söz konusu. Ancak yine doktrinde de desteklendiği üzere yine bir çekişmeli davada söz konusu olabilecek bir talep olduğu kanısındayız. Çünkü burada yine ev hayvanının kimin tarafından daha çok bakıldığı, kiminle daha çok bağ kurduğu, kimin yanında kalırsa gelecekte daha fiziksel şartlarının iyi sağlanacağı noktasında belirlilikler varsa bir talep konusu olabileceği ve burada bir hakimin boşluğu dolduracağı M K iki uyarınca bir durum söz konusu olduğunu düşünüyoruz. Dolayısıyla da bir talep halinde ev hayvanınız sadece münhasıran eşiniz tarafından edinilmiş ve sahiplenilmiş olsa dahi birlikte baktığınız için sizinle daha fazla bağ kurması ve sizin de daha iyi bakabilecek olmanız durumunda hakimin kararı uyarınca size verilebilir. Burada da aslında yine takdiren sürüm değeri üzerinden belirlenecek değerin yarısı eşe teklif edilerek ve sunularak bu e, karar hükme ulaştırılabilir. Dolayısıyla evet, ev hayvanlarımız bizler için çok kıymetli. Burada ancak hem hayvanları koruma kanunu hem de toplumda gerçekten bilincin yükselmesiyle birlikte bizler için adeta bir aile ferdi değeri taşıyan canlarımızın öncelikle hayvan koruma kanunu nezdinde ve yükselen toplumsal bilinç nezdinde bizlerle birlikte yaşayan ev hayvanlarımızın üstün yararını korumamız gerektiği, daha öncesinde evlilik süresince hangi eşin daha çok bağ kurduğu, hangi eşin daha çok bakımını sağladığı ve gelecek düzlemde de hangi eşin hem ekonomik hem de fiziksel olarak hem de sevgi bağı anlamında daha çok destek vereceğini değerlendirerek aslında kendi menfaatimizden, kendi isteğimizden çıkarak hayvanımızı düşünerek bir karar vermemizin yerinde olacağını düşünüyor ve hatırlatıyorum.